Orkestra şefi. Renaissance sistem dört bin elli i beş on üç bin beş yüz bir terabayt on iki RAM. Değişik bir Galatasaraylı.
Güzel. Yan tarafta laptop da var. Sarar.
Klavye benim klavyeye benziyor. Laptop da var. Zaten galiba laptop sistem.
Ha.
Ona yansıtmış değil mi?
Ona yansıtmış büyük ihtimalle.
Direkt ekran ikinci ekranı bağlamış.
Ekran çok büyük amk. Kaçlık bu ekran be?
Abi yirmi yedidir bu.
yirmi yedi.
Daha büyük oğlum, yirmi yedi ekranla iş mi yapılır?
Aha.
Garibanlık mı?
İyidir oğlum. Daha ne istiyorsun?
Bu nasıl bir sistem yapmış lan? Chat'i oku diye sen yayını izleyip chat'i buraya mı aktardın?
Tam ekran yayın izlesin diye.
Okey. Abi ofis klavyesiyle kaldık. Burası üç olduğunu ses çıkarıyor. Komşu şikayet etti. Onu şey yapabiliyorsun ya. Özel tuş satın alıp hangi tuşları çok kullanıyorsan onları ku- kullanabiliyorsun bu arada. Onu
Komşu klavye sesini nasıl duyuyormuş oğlum?
duyar bu, bazı klavye sesleri çok şak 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 geliyor.
Kanka şak şak.
Silikon satılıyor altına.
Harbiden ya. Harbiden böyle bir tip oluyorum ya.
Amin ya. Amin ya.
Bu iyi iyi bu arada. Bu çıksın da hayırlısı. Alırsak başlayalım setup bakmaya. Bu ne lan? Bu nasıl bir sistem Bago?
Aha masayı Zuva'dan almış.
Oğlum ekran yukarıda nasıl oynayabiliyorsun ki?
Boynun ağrır lan.
Masa çok garip bu arada.
Abi koltuğu aşağıda mı tutmuş?
Tamam da bura kendisi içeriye, şuradan içeri girecek. İçeri girse oyunu nasıl oynayacak? Ortada olması lazım.
Boynu ağrır lan.
Çok garip bir setup. Bu setup'ı daha iyi kullanabilirsin bu arada. Ghost atan fakir mod setup'ı. Oyunda bekliyor bir de anlık bir şekilde.
Ben bunu dün var ya bir sövecektim buna var ya.
Utanmıyor musun lan kızı rahatsız ediyorsun, evlenecek, baklanacak, aşkı seçte. Amına koyduğum az çek lan tabağa. Ya ağaca vurdun kafayı yedin iyice ya. Sen niye eski sevgiline kardeşim yok sen benim ilkimsin, sen benim sayemde bir yerlere geldin falan filan. Sikerim senin o karakterlerini ha. Kafayı mı yedin lan götveren ağaca vurduktan sonra. Başak kardeşimiz de e, Enes'e dava açmış, gördük. Rahatladık kardeşim. E, inşallah kardeşim sonuna kadar gidersin Başak'cığım. E, destekliyoruz seni bu hareketinden dolayı. Bu arada ev bulamadık hala. Bekliyoruz, arayıştayız. Abi emlakçı sorunları yaşıyoruz şu an. Sıkıntılar var. Şuna bak ya. Karşımızda inşaat var amına koyayım. Her gün sabah sekizde kalkıyoruz avradını sikim ya. Evet haberleri de gördüm. Çakal bacağından vurulmuş galiba. Kötü olmuş ya. Olmaması gerek. Ya bu da sahneye niye U F O ile iniyorsun kardeşim ya? Astronot musun yarrağım sen? Ağzımı açtıracaklar ya.
<laughs>
İki parayı buldular. Biz yapsak amına koyayım görmemiş ucube dersiniz. Başkası yapınca cool oluyor. Ya neyse kardeşim ya, hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet, seviyorum sizi. Bay bay. Bu arada legal bir müsabaka altında seninle dövüşmek de istiyorum Enes. Haberin olsun yani, Amerika'ya geliyorsun falan. Hakem eşliğinde kafes dövüşüne var mısın?
Kafaymış. Şunu kim buldu? Biz Bozkir'de. Baba eğlenceli ya.
Onu izleme, onu izleme, onu izleme, onu izleme, onu izleme, onu izleme.
Yaptığınız farm şu an para mı etmiyor? Piyasa mı bitmiş?
Sus.
Yaptığınız farm şu an para mı etmiyor?
Onu izleme, onu izleme, onu izleme, onu izleme.
Piyasa mı bitmiş?
Sus lan be.
Yayıncılar mı çıkartılıyor?
Sesini kapattım.
Yaptığınız farm şu an para mı etmiyor? Piyasa mı bitmiş? Yayıncılar mı çıkartılıyor? Oyuncu da mı kalmamış? Hala Remastered oynamaya devam mı ediyorsunuz?
<laughs> Utandı. Cringe damarlarım patladı.
Kanka bana, ben şimdi bir çatal alıp geleceğim, bir de kolamı alacağım. Tamam mı? Bana şu arka fonunu bir anlatır mısın?
Ya
Şu arka fonunu.
daha devamı da var onun.
Mesela Kerim ben bir şey soracağım sana. Ee, N V A forması nerede?
Heh. Devamı da var dedim ya yarram.
Düz küfür etmeden konuş. İnsanlar var aileyle izleyen birlikte. Mesela bak
Saygılı olalım.
Arjantin forması var orada.
Eştucu Elif var, Eştucu Sena var, bak görüyorum. Küfür, küfür etme.
Kerim sana orada en değerlim demek istiyor. Sen yanlış anladın.
Evet, onsuz yapamam.
Ben
Karo Pubs abi bak.
Kavrop ne lan? <laughs>
<laughs> Kahrop ne ya?
Ev taksisi nerede oğlum adamın?
devam edelim. Burada ne yapmaya çalışan anlayacağım.
Kalmamış.
Abi Metin iki reklamı bu.
Hala Remastered oynamaya devam mı ediyorsunuz?
Kapat kapat.
Bize ne amına koyayım? Biz Ayaz'dayız. <laughs>
Ay!
<laughs> Kapatsana ya. Lan, kapat. Nasıl nasıl seviye gelmiş o? E formalar da bu arada benim önümde burada on tane falan forma var abi asılı.
Barış abiye götürüyor bu arada o kahveyi.
Tat demiş lan. Abi edit diyorsan ise. Gaz Kerim abinin adayı sat bir yer pub takılı alma işi.
Ya benim de ilk aklıma bu geldi abi. <laughs>
Baba yeter. Adam onunla çok bile bu setup. Yeter. Hangi sekmeler açık?
Şükür edin şükür.
Türkiye'nin en büyüğü.
Senin yayın abi o.
Aa ben mi açmışım
Bizim ya.
Senin sekmelerin.
ama ya mı?
<laughs>
Çekirdek baba iyi.
Ortam dediğim budur kral. Bunu bunu çok üst.
Ne kadar temiz ama bak.
Anladın mı? Ne kadar?
Ne kadar güzel bak adam kabloyu soldan çekmek yerine delik delmiş oradan getirmiş. Görüyor musun bak.
İşte mühendislik harikası değil mi Kerim?
Kulaklığı asmak için bir şey asmış. Ne kadar temiz. Rahatsız etti beni. Oo bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Jasper Player.
Oğlum siz bu ekranı yukarıda nasıl böyle oynayabiliyorsunuz kanka?
Lan monitörler nerede bağlı öyle?
Bu arada ben hayatta böyle yapmam.
Abi üstteki, üstteki çok iyiymiş lan. S G eSport Player.
Ben arkadaş,
Ya
Pivot ayak var.
arkadaşım vantilatörü beğendim.
ben bunlardan salata istedim.
<laughs>
İçine bir, iki, üç, dört, beş tane tavuk koydunuz. Kafanız salaklar.
Aa sol üsttekilere bak. Çok tatlılar lan.
Bir saniye konuşacağım. Büyük parça atmışlar kanka.
Gene o mistik video gelecekmiş gibi hissettim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne? Bu ne?
Nasıl?
Avantaj kuponu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne?
Ya.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
<laughs>
Gene o mistik video.
Lan dur.
Günaydın beyler.
Günaydın.
Hadi harbi atın da setupları puan.
Evet.
Bu nasıl bir setup ya kanka?
Kerim abi benimkini atar mısın ya ben?
Laptopu çer- ters çevirip alan açıyorlar kendilerine.
Barış abi Discord'dan at.
Ne?
Bekle.
Ya laptop standı var ya, ona laptopu ters çevirip koyuyorlar.
Karov sen bu böyle şeyleri nereden biliyorsun sürekli ya? Direkt anında bir fikrin çıkıyor senin. Biliyorsun yani sen sanki.
E ben bilgisayarcıyım.
Adam haklı ama.
Sivildeki işim bu benim.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. Bu I Q seviyesi çok yüksek. Ben bunu I Q seviyesini kullandığı için on vereceğim bu setup'a.
Adam haklı ama.
Helal olsun.
Ha, Minecraft lan. Bizim sunucu mu?
Bizim sunucu büyük ihtimalle de. Güzel setup. Not bad. Bu ne lan? Tarak mı bu?
Kelebek.
Kelebek mi?
Görünün kelebe.
Yani yedi. Normal.
Bu ne?
Ece'yi paylaşmış. Revan seni puanlamıyorum kanka.
Aa.
Revan'ın bir tane şuraya koydu. Ne yap? Oğlum sen bizi mutfakta mı izliyorsun kanka bütün gün?
Nargile neredeyiz?
Hı?
Sürekli bu televizyon story atıyor.
Televizyonu izlemek güzel oluyor ya.
Sağdaki ne lan? Avon ne o?
Ehme. Setup hariç her şeyi görebiliyoruz. İyidir baba.
Arkadaşlar ışık, ışık açsaydınız.
Bu da laptop koymuş.
Oo.
Güzel ışığı rengi.
Ekranlar hep uzakta ve hep büyük. Bu biraz yanlış arkadaşlar. Bu ekran biraz daha eğer F P S oyunlar oynuyorsan ekran biraz daha ayak olması lazım. Bende de mesela aslında çok yakın ama bana bile uzak geliyor şu an. Bu izleyici kasıyor. Kediye bak. Nasıl bir şeymiş lan bu böyle? Oğlum herkese bir yayıncı setup'ı var ha.
Uy, bu iyiymiş.
Ama arka plana şunu koydu. Ben bir gıcık oldum. Jestrov atmış bunu. Ulan mesela Jestrov da böyle bir, yani Jestrov bile iki ekran kullanıyor. Ki bu çocuğun edit işi medit işi var. iki üç ekran kullanması lazım bence.
İçecek yok diye not düşmüş.
Lan hatta editimi yapıyor galiba.
Evet evet. Benim edit o.
Evet.
Yarınki video ifşa.
Oo, bu, bu şey için bu ne ya böyle?
Chat için.
Abi bu yayın yayın içindir ya mesela.
Kanka ama bu klavye ne? Çok çok ufak.
Abi eyle var ya fena oturur ha.
E-sporcu lan.
E-sporcu klavyesi değildir kanka bu.
Yüzde altmış beş.
Bunlar
Bunu dikey koymasının sebebi yayın mayın açıyordur herhalde. Dikey niye koysun ki?
Discord ve Spotify çok güzel oluyor böyle dikey koyunca.
yüksek ihtimal. Alt alta mı?
Alt alta.
Ah. Rahatsızlık seviyesi. S A app yok, T V'den izliyorum. Baba motor. Ne bu motor?
Kask. Harika.
Kask harbiden harika. Motor ne? Sen misin? Ne oluyor amk? İyi bu arada. Beğendim. Nice. Beğendim. Emir'in evi bu arada burası.
Geçerli.
Bu, bu Emir'in ev. Emir'in ev kanka burası.
Abi üstte baksana kullanıcı adına. <chuckles>
Bu ne?
Garip.
Bu çok güzelmiş bu arada. Neyse bu.
Sağdaki dünya güzelmiş bu arada.
Bayağı güzel. Ne o? Boş.
Bu benim abi.
Tamam yani anime okey.
Oğlum sen Halil Akkan mı?
Beni de bakar mısın ya?
Neydi adamın adını unuttum. Hakan Akkan mı izliyorsun sen?
Bak.
O kim ya?
Kim? Halil Akkan. İşte o adam saksı fırlatan.
Sen bize saksı mı fırlatıyorsun lan yoksa?
Hakkı Alkan, Hakkı Alkan.
Hakkı Alkan.
Bak kalk.
Bu ne oğlum?
Deniz'in setup mı?
Hı hı.
Oğlum Deniz sen orada büyütüp büyütüp içiyor mu lan, ne yapıyor onları?
Evet benim.
Hepsini boş ver de senin elin nasıl sığıyor o bölgeye?
<laughs>
Ne abi?
Mouse yetiyor mu o mousepad sana?
Abi ben ha- onu değiştirdim ya. Şu an böyle değil.
Bu arada bu arada bu mouse'un şu oynama alanıyla ne Valo oynayabilirsin ne C S. Bütün oyunların ne kötü olduğunu ortaya çıktı.
Abi şu an daha uzak. Bu ne lan?
Lan abonelik geldi. Allah belanı.
Aras
Lan bu düzensiz
Abi
abonelik hediye etti.
mi?
hayır lan.
Conjure'a gitti.
Ha tek ha tamam tamam Aras abi Aras abi tamam. Tek hediye etmiş. Ben dedim birinden geldi.
Emin misin?
Evet evet Aras abi bizden ya.
Dümen, dümen varmış gibime geldi.
Ara Hayır abi.
Dümen varmış gibime geldi.
Abi bir kişi abonelik edecek ve bana düşecek. Buna inanıyor musun sen?
Evet. Oldu.
Hayır. Hayır abi hayır.
Oldu.
Aras abi ya bizim abimiz ya.
Beş tane alalım kardeşim. Bu benim bu arada.
Senin mi?
Abi ben de kendim ben de kendimkini atıyorum sana.
Kediye bak ya. Kediye bak kediye.
Abi kaç tane ekran? Ne yapacağım o kadar ekranı ya?
Ben de dört ekran kullanıyorum. Ama böyle olması çok sinir yani.
Abi bu da benim. Bak atıyorum sana.
Ama ne bileyim ya, bu kırmızı ışık beni bir rahatsız etti kanka.
Aras abim benim.
Uyurken öyle yapıyorum ya.
Bu da Conjur'un setup'mış.
Yatakta çekmişim zaten orada. Bu ne oğlum?
Ya Conjure bu ne ya?
A- Naz abi.
Mutfak yapmış.
Sigara.
İşte olması gereken bu oğlum.
Günlük. Harbi ne bu?
Klavyenin meselesi şu an
Ne bu be? Şunu çok beğendim ama şu mavi ışığı çok beğendim. Boş bir şey falan diyor. Benim çok güzel. Almanya'dan izliyorum kral demiş. Oğlum bu klavyeler çok ufak be.
Soldaki ne? Soldaki kırmızı şey ne lan?
O mikrofon mikrofon galiba.
Araba farı mı ne o?
Mikrofon. Evet mikrofon. Buna bakmıştık.
Bunu görmedik. Oo.
Aha benimki geliyor.
Bu iyi bu arada.
Espor.
Ben beğendim bunu. Babacım adam yemeğini almış.
Ne yiyor lan?
Yemeğini almış adam izliyor.
Makarna.
Bunu puanlar. Puanlayalım ya chat harbi. Vallahi puanlayalım.
Monitör niye bir sola doğru yamuk gibi ya?
Az önce kısır yiyen vardı.
Bu ama buna yemek yemek yemekten dolayı beş veririm.
Bence F beş atak üç.
Altı. Oo bu ne lan?
Benimki.
Bak bu iyiymiş işte oğlum.
Masa çok iyi ama. Masa çok büyükmüş. Masayı nereden aldın abi?
Kendim kestirdim.
Abi sen bu işi biliyorsun ya.
Selamünaleyküm kardeşim.
Çok iyi de ekran çok solda sanki.
Bak. Bak. Bak tablete klavye mouse bağlamış.
Ben sola oturuyorum.
Bak.
Sağ tarafım boşta kalsın diye.
Abi yalnız Valorant oynamıyor.
Sen tablete klavye mouse mu bağladın?
Tablet değil o. Ekran alttaki.
Se- şu ne? Bu ne?
Bu ne?
Yarım klavye. Oyun klavyesi.
Nasıl yani?
Oo.
Oğlum sen hiç polis sen hiç polislikten atılmadın mı?
Fanlara bak abi ya. Fanlar çok iyi.
Mezarcıyla beraber mi işbirliği yapıyorsunuz kanka? Açıklayın hemen durumu. İnsanlar ha.
Yok ya o oyun klavyesi o. Diğer klavyeyi kullanmamak için bunu kullanıyorum. Daha rahat.
Abi Lian değil mi fanlar?
Abi benim fandan. Sen gittin benim fandan mı aldın?
Lian oğlum bu.
Sen benim fandan almışsındır.
Yani puanlarsam
Üstteki kartalı puanla yeter ya boş ver.
dokuz veririm. Bu direkt on. Bu direkt seks.
Kadıköy olsun.
Anlaşılmıyor kankam böyle. Bu beni izlediğin şekli atmışsın direkt. Setup'a atmamışsın.
Aha kısır mı lan o?
Ha.
Lan be.
Oğlum bu masanın kalınlığı ne kanka?
Oha.
Abi işini şey almış kırılmasın diye.
Oha.
Ahşapa benziyor.
Oğlum çorap. Arkadaki şeye çorap koymuş o.
Bu, ma bu masaya, bu masaya Aras teşekkür ediyorum. Bu masaya hiçbir şey de koyamazsın bu arada.
Onu boşver de prizdeki kablonun fazlalığını nasıl toplamış baksana.
Ben buna yedi verdim.
Lekolay'ı da beğendim.
O da var. Bu sen herhalde o.
Ha benim o.
Selamünaleyküm.
Bu ne?
Açık olursun ha, dikkat et.
Vuruldum.
Hay şimdi.
Vuruldum.
Barış abi siktir rahatlayalım ya.
Vuruldum.
Hay şimdi.
Vuruldum.
Barış abi siktir rahatlayalım ya. Peki nerede olduklarını bana söyle.
O salak. Oğlum o salak.
Açık olursun ha.
Adam gibi oynayın. Doğru. Ver bir saniye soundpad başlatayım hadi. Allah senin belanı ver. Kapat kulaklığı kapat. Yeşil. Nerede? Nerede? Yeşil yaşıyor.
Harbi bu yaş böyle de oynuyor muymuş bu? Ben hiç izlememiştim.
Malatyalı mısın, Türk müsün?
Bildi böyle oynuyor abi.
Öyle bir
Kesin Malatyalısın ama.
Göremiyorsunuz, dur dur. Raporlama raporlama raporlama. Raporlama bekle. Hop.
Ya doğru, sen ne yapıyorsun?
Oğlum böyle oyun oynanmaz ki amına koyayım.
Sorusu versene.
Ben müzik eşliğinde yapacağım görevlerimi. Adam gibi oynayın. Kanka kafayı yemişsin sen. Sen kafayı yemişsin. Hatırlıyor musun lan bu sahneyi Arço?
Hatırlıyorum abi.
Ha, dikkat et.
Çok iyi değil miydi?
Ay şimdi.
Vuruldum.
Barış abi sik de rahatlayalım ya.
Senin e-sporcu olduğun dönemler harbiden ama harbi e-sporcu olduğun dönemler.
Çok komik değil miydi ya?
Bak refreshledim vallahi.
Scrim kadroları.
Vallahi. Gireceğiz gireceğiz yakında.
Abi ciddi puan verelim ya.
Tam ciddi puan. Okey. Buradan sağa gidiyor. Bir sonrakine gidiyorum. Ananı avradını gidemiyoruz. Aşağıda gidemiyoruz. Neyse. Baba adam televizyondan izliyor.
Barış abi izliyor, Barış abi izliyor.
Ama arka tarafındaki bu arka taraftaki bu kablolar maplolar biraz abartı hocam. Bunların bir toparlanması lazım. altı verdim geçtim. Umurumda bile değil yani.
beş beş.
Tavandan mı sarkıyor abi o kablolar?
Evet, burayı bir düzeltmen lazım kralım. Bilal baba yapma.
Puan versenize siz de oğlum.
Abi bu ay abi ay bu arada dilersen sana da yollayayım. Yok kanka, gökyüzünde var, ne gerek var?
Bana yollayabilirsin bu arada.
Bir şey diyeyim mi bu? İyiymiş.
Kanka iyiymiş de ama ledlerin böyle göze vurması çok kötü. Duvara yansıtma yapsan çok daha iyi olur.
Hmm.
Duvara yansıtma çok, daha iyi olur.
Aynen, çok göz yorar.
Çok göz yorar bu. Ve verdiği ışık da çok rahatsız eder. Masanın altındaki boşluk ne bir de kanka?
Aydan dolayı altı.
İnternet kafe mi burası? Çıkart geri tak içine. Yani oradan kırıyorum. Şunu beğendim ama. altı. Siz, sizdeyiz.
Uçak mı lan o?
Monitör yükseltmesini beğendim.
Ne hocam?
Yulaflı.
Tam tam öğrenci öğrenci şeyi
<laughs> Monitör.
Monitör yükseltmesini beğendim.
düzeni.
L G S, M G S.
Sistem çok iyi değil mi ama?
Ayaklar da gözüküyor bak, ayaklar da gözüküyor. beş.
Ayaktan mı verdin beşi?
Orta ortam çok iyi ama.
Daha istiyor adam.
Sağdaki C R yedi.
Bizden bu bizden. Bu bizden.
Oo bu ne? Ah, Karop abinin masada daha güzel bu arada bu. Bu neymiş lan böyle?
Bu arada bu güzelmiş.
Çalışma masası gibi lan.
Oğlum sağda dolap molap var lan.
Kerim o gördüğüm masanın aynısından bir de sağında var.
Bu ne güzelmiş lan.
Bu da bu da bu daha
Bu güzelmiş bu arada bu setup.
tam kasa koymalık şey yapmalık aşağı doğru.
Bu ne? Bu ekrandaki?
Bu para.
A Aa Bitcoin bu.
Amına koyayım.
Lan sus ne Bitcoin oğlum ya.
Kazanıyoruz kazanıyoruz atmıyoruz şuraya abonelikler.
Borsa.
Delireceğim şimdi ya. iki bin beş yüz yapamadık ya bu yayın.
Oğlum bayağı artmış bu arada, iyi kazandık hakikaten.
Vermiyorum. Kırdım ya puanı. Bu kadar artmış da atmamışsın. beş.
Yükselmiş.
Kanka Kerim Yaman'la konuşabilirsin. Sponsorluk, sponsorluk ıvır zıvır.
Ne bu?
<laughs> Kediye bak.
Kedi var.
Yani Ataberk'e atmışsın kanka. Eksi beş.
Bu ne?
Millet Stat'la Bakanı bizim konteynerde yaşamını vericisi.
<laughs>
Ah lan.
iPhone dört var orada.
Gerçek mi zannettin abi?
Ya bu adam da zaten Mbappe amına koyayım bu ya bu.
İzleyiciydi ya.
Nasıl yani ya?
<laughs>
<laughs>
Oy.
Oo.
Oy.
Temiz. Kablolama harika.
Temiz.
Tertemiz, tertemiz, tertemiz.
Aynen öyle.
Sadece kulakla alırken biraz bedel ödüyor. Ayağa kalkıyor, uzanıyor falan.
Dokuzu var küçük olduğu için.
Evet evet. Mas masanın küçüklüğündendir büyük ihtimalle de şeyi falan çok güzel yapmış bu arada.
Mouse yeri.
Yani yedi,
Biraz
Benim
sekiz, yedi, sekiz. Yani evet, etraf çok temiz, çok düzgün.
Televizyon.
Salonda izliyorsun. Ana avrat sövemiyoruz. Aile var büyük ihtimalle.
Ha benim sistem ya bu.
Sokayım böyle işe. Hmm.
Oo.
Çok güzel bak bu. Bu çok güzel.
Ben bu ek- ekranın çok arkada olmasının tribindeyim ya.
İyiymiş bu arada.
F P S oyunlarında çok büyük sıkıntı yaratır. Böyle bakarak oynamak iyi bir şey değil yani çok.
A-
Ya şey arkadaki
Abi, abi onu getirebiliyor kendine.
Onu, onu beğendim. Sana
arkadaki ayaklar pivot, onlar öne doğru gelir. Aşağı iner.
İstediği zaman çeker onu.
Oy ciddi misin?
Abi tek parmağıyla çeker kendine.
Evet evet, o sistem öyle bir şey.
Şey ya, soldaki sarı şey neymiş ya?
O zaman iyi.
Yedi yemek mi ne o?
Aa, yukarıdaki yazı çok güzelmiş lan.
Soldaki içecek herhalde o.
Yok lan, cips gibi bir şey herhalde o.
Yiğit was here.
Baykuş mu lan onun simgesi?
Maymun, kedi mi ne o?
Hmm.
Ben Heimerdinger'a da benzettim.
Bizim salak Yiğit yapıyor ya bunu. Sürekli Yiğit Vasiyir yapıyor. Değişiyorum gene gelip yapıyor.
<laughs> Abi
Abi ben dokuz veriyorum. Çok güzel.
Bu dokuzdur ya.
bunu Yiğit abi bunun kalbini kırdın ya.
dokuzdur bu.
dokuz bu arada ya.
Aa.
Yiğit'ine bak.
Kanka on.
<laughs> Abi setup falan yok. Sevgim saygım var. Rica etsem lütfen chat'i açarız biz bu suçumuz. Doğru diyorsun, açayım chat'i. Anlık benim karar değişiklikleri.
Gayet abi geldi abi, yazıyor şu an. Kolpa atmasın.
<laughs> Bu ne lan?
Ha, Aras İkra'ya abonelik atmış. Buradan görüp attı herhalde.
Abi iki arkadaş herhalde. Ya da kuzen kardeş.
Kardeş de olabilir.
Buradan İkra'ya bir kalp.
Kardeş bunlar.
Ne sarar biliyor musun?
Yok abi, burada ranked işi var, ben size
Ne sarar, ne
Oğlum
söyleyeyim.
sarar.
yani evet sarar büyük ihtimalle ya kardeşinde falan böyle
Lan
Bir şey değilmiş.
oynadığımı.
vursana amına koyayım falan ya yana. Ne vuruyorsun oğlum?
Şurada Metin iki oynayacaksın abicim. Valorant değil ya.
Ya de hadi bir git ya.
Biri şaban, biri savaşçı. Ne kasarsın biliyor musun?
Evet abi, evet abi. Tam olarak o şekilde.
Ayaz
Ne bu?
Ama işte o dar alanda F P S oynayamazsın.
serverinde oynayacaksın. Ayaz.
Ayaz'da mı oynayacaksın? Abi iyi söyle de bari satayım ben bu kısmı. <laughs>
Rank tahmini abi. Bunların rankı nedir sence?
Bence
Gold plat dedim ben.
Max Plat'tır çünkü masa izin vermez.
Ortada, ortadaki ne abi?
Masa niye izin
Evet.
Ortada bir laptop daha var.
vermez? Kanka mouse döndüremezsin ki. Gerçi bu soldaki çocuğun güzel bir alanı var da sağdaki çocuğun yok.
Aynen.
Birbirinizi kolunu çarparsınız oğlum.
Sağdaki, sağdaki galiba Sage oynuyor.
<laughs> Gold ya bu.
Sağdaki Sage oynuyor büyük ihtimalle sadece. Harbiden çok zor. Ama güzel bir olaymış kardeşimle.
Ama iyi ortam.
Takıma kız gelince bizim eyüp.
Bak biraz ama dikkat varsa eski kamera bile var. Aa, A dört tek de var. beş. Hoparlörler falan çok yanlış.
Samimi ortam.
Oo. İyi baba, yükseltme bunu, kalsın böyle. Ben bu puan sistemini bir maç daha atlarsam kaybedeceğim bilen gurmeler. Bu M S'de sıralama çok zor ama deniyoruz.
Sen niye Çince oynuyorsun abi şimdi bu oyunu?
Kanka Çin'de oynuyor ya şu an beta'da.
Mobile.
Ben senin, Benim başlaman gereken
Mobile yani.
Mobile.
oyunlardan bir tanesi kanka
Bir tanesi.
Ben oynuyorum zaten onu şu an.
Ne Çinci ol?
Ya o zaman niye Çinci
Biliyorsundur abi.
Sen oynuyorsun, adam sıralamaya
Bu ne?
Bizim Koray'ın abi.
kasıyor.
Ben Valorant sanmıştım. P C sandım.
Güzelmiş lan, sade duruyor.
Evet sade duruyor. Ben L E D'in gene böyle olmasını karşı karşı evet çok göz alır.
alır
Bu, benim önümde bu ilk ışığı yayın olması açmam yani asla. Çok görüyor. Kas oğlum kas. Valo'nun ilk mobil takımını biz kuracağız. Bu ne?
Kyle Butler.
Bu ne?
Hello, Dexter Morgan.
Hmm.
He knows my name, occupation. He can find out about my family. My family. Goodbye, Dexter Morgan. I let it come to this.
İzlemedim, çok şey kaybettim mi?
No more. No fucking more. Hello, Arthur Mitchell.
O kadar mı ya? O kadar mı ya? İzlenir.
Çok spoiler yedik.
O göbek.
Max, Annenle var ya izliyoruz yayınları, beraber izliyoruz annenle beraber ya Max.
Abi sıfır.
Böyle mi konuşalım kanka sana ya bak. Adamın koyduğu resme bakar mısın?
Bira göbeği.
Oo.
Biz buna bakmadık mı lan?
Birazcık daha geniş
Abi.
Bakmadık.
Farklı.
Bakmadık. farklı bu.
Yok lan, Aa, monitör bacakları yok.
Aynı Farklı mı bu?
Farklı.
Evet.
Neymiş lan bu?
E-sporun E L S arasında boşluk yok. Aynı, aynı, Aynı.
Bu çok iyi bu arada. Çok iyi.
Bence aynı kişi.
Çok fazla A I gibi duruyor ya.
Hayır aynı kişi oğlum. Ama soldakileri değiştirmiş oğlum.
Aynı
Solda şey vardı.
aynı kişi Monitör bacakları gelmiş.
Oğlum A I olma şansı var ama ha harbiden.
Çok fazla A I gibi duruyor abi.
Çok düzenli.
Sol üstteki tripod nasıl havada duruyor lan?
Evet abi bir önceki gerçekçi duruyor da bu değil.
Bu arada bence az öncekini yapay zeka ile yapmış. Şu an yani az önceki fotoğrafı yapay zekaya atıp bunu çıkartmış.
Tam bu kadar o zaman. Çalışan anca bu kadar.
Kim bu adam Allah aşkına? Bize yaptıkları az mı? Oturup yas tutsunlar.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil.
Bunlar kim
Kim?
Kafayı yemişsiniz ya.
Bu ne, bu ne?
Yeter.
Sade güzel.
Sade güzel. Kulaklık kötü.
Panda sen de bir atsana ya setup'ı.
Sayfayı ile bence abi yenileri gelmiştir.
Pandayı karıştı.
Ben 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 atsam ekrana. Benim gerçi setup çok garip setup, boş verin.
Seni gördük ya abi vlog'dan.
Senin YouTube'da var kardeşim.
Bu ne lan? Oğlum bu mouse, nasıl mouse be? Atlar mı var üstünde?
Oğlum Casper yaşıyor mu daha ya?
Mousepad'e bak, atların üstünde oynuyor.
Benim ilk bilgisayarım Casper'dı lan.
<laughs> Benim de öyle. Yok lan benim Philips'ti Philips.
Kanka şu.
Aa.
Oo.
Of soldaki fo-
Ortaya on verdim.
Pro, Protein O ne lan?
formaya bayıldım.
Forma çok iyiymiş. Ne forması o? Ülkü Ocakları.
Oğlum Ülkü Ocakları var. Kazakistan, Kırgızistan.
Hepsi var. Güzel. Bize setup yok, dev ekranda izliyoruz, kolu geldi. İyi. Bir atmıştı.
Bu ne kitap mı bu?
Ben de benim makine atayım dedim. Kazasız belasız kardeşim.
Kaja görmesin.
Allah korusun. Bu ne lan?
Projeksiyon lan.
Projeksiyona yansıtmak
Burada maç izleyeceksin abi.
yani iyi bir level. Bu sezon bizim için beklenti. Oo. Oğlum çok iyi ditmiş lan, çalalım hemen.
Neymiş o?
Kerim.
Yapalım bunları. Onun için atam bulamıyorum sana.
Oy.
Abi linkini atsana.
Çok iyiymiş.
Yükseldim oğlum gece gece.
Müzikten dolayı. Kadoksun neyse Kadoksun bakar bulursun. Çok iyiymiş bu arada. Abi ben çok sağda olması mantıksız. Yanda. İkinci P C yapanlar genellikle öyle yapıyor. Reis internet kafede C S oynarken akıyor. Nasıl yani ya kanka? İyi.
Animeler vardır.
İyi. No. Bunun canlar bu ne bu?
Bu da bor bu da borsacı.
Herkes bu borsa işiyle uğraşıyor. Ne oluyor amk? Bitcoin'deydi ons altını takip ediyorum. F X işiyle ilgileniyorum. Şu an bu şekilde izliyorum yayını. Baba biz hiç anlamadım dediğin Türkçe bile değil herhalde büyük ihtimalle. Güzelmiş ama. İyiymiş. Arkaya da yansıtma şekli. Bu sağ üstteki çok güzel bu arada. Neyse. Bayağı iyi.
Kaz bence kazanamaz ya girse.
Kazanır bu arada.
Emin bu ciddi misin?
Kazanır. İrlanda'da çok büyük saygınlığı var McGregor'ın. Aa, adam, adam halkı sokağa çağırdı, darmadağın oldu oğlum ortalık.
Bu ne?
Kafayı mı yedin sen?
Çok karışık lan. Bu ne böyle?
Bu, bu
Bu ne ya?
Harbi benim setup.
setup'tan hiç bok olmaz. Önce sen bu setup'ı bak bu kasayı aşağı at. Masaya at hatta direkt ya.
Ya da monitörün arkasına al.
Yok yok aşağı direkt ya. Yetişmiyorsan monitörün arkasını yanlama koyacaksın. Bu setup toparlamaz. Klavye öne çekeceksin. Mouse'u alta alacaksın. Ekranları birbirinden ayıracaksın.
İyi. Hoşuma gitti. Basic ama çok güzel. Basic ama çok güzel.
O şey çok güzelmiş lan. Küre, küre var ya.
Bu sen mi çizdin? Vay am-
Bizim de böyle yeteneklerimiz var dediğine göre.
Ne oğlum?
Vay anasını satayım. Bayağı güzel çizmiş bu arada. Şimdi kral, bizimkiler olmadığından dolayı